Sinem,
Ha baba.
seninle duruşmaya gelmemizi ister misin kızım?
Yok baba, gerek yok.
Öyle deme kızım. Ya kocan olacak o yabani son anda bir terslik çıkarmaya kalkarsa ne yapacak? Ha?
Anneciğim çıkarmaz.
Yazık oldu. Kocanı sevmiştim. İyi çocuktu Ali.
<laughs> Hayret, bak kocanı hatırladı nasılsa. Burhan Bey, senin kafa böyle arada bir uçup gidip geliyor ya, diyorum ki acaba Peder Bey bizimle kafamı buluyor ha? <laughs>
Ben yalnız adam gibi olan adamları hatırlarım beyefendi. Nur. Kim bu adam? Yeni elçilik katibi filan mı?
Aa, bu kadarı yeter artık ama Burhan Bey, lütfen.
Adnan, çok rica ederim babamla polemiğe girme, tamam. Çok rica ediyorum.
Neyse. Ben odama çıkıyorum.
Haydi bakalım. Gel bakalım.
Sağ ol.
Gel eyvallah.
Ağam hoş geldin ağam.
Sağ ol. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız ağam?
Eyvallah.
Hoş geldiniz ağam.
Nasılsın oğlum?
Hoş geldin ağam.
<laughs> Mehmet ağam sen hoş gelmişsen, sefa getirmişsen.
Estağfurullah.
Vallahi şeref vermişsen ağam.
Nasılsın? İyi misin?
Vallahi iyidir sayende ağam. Öpeyim hanım.
Berhudar ol Ruşen.
Ruşen, bak bu aslan parçası benim torunum. Dede torun ilk defa baş başa yemek yiyeceğiz. Aman bizi mahcup etme.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Ciğerim yanıyor aney, gözlerim ağlar. Ciğerim yanıyor aney, gözlerim ağlar.
Aa burası Rumeli Hisarı, burası da Anadolu Hisarı.
Beyoğlu ne tarafta?
Ne diyeceksin be oğlunu?
Karılarla fingir demişsen ya orada. Rahmetli kayınpeder anlattıydı. Merak ettim.
Sübhanallah ya. Memo! Sevdi mi bu tekne torunu?
Ya dede ya sen hep gel biz gezelim ya.
Gezeriz tabii. Maho!
Buyur ağam.
Bu tekne olayı güzel. Biz de Allah bundan bir tane.
Urfa'da deniz mi var ki ağam? Alıp da ne yapacak?
Sokacağım. Ben bilmeyen bu Urfa'da deniz olup olmadığını. Hayvan oğlu hayvan. Alacağız. İstanbul'da bir kıyıya bağlayacağız. Geldiğim zaman torunumla gezeceğiz.
Ah, nene kurban siye. Kuzum. Allah'a emanet olasan yavrum.
Dede, dedem.
Bak Memo. Anay babay boşanıyor olabilir. Ama sen, sen bu dünyada yalavuz değilsen. Tamam. Dede her zaman arkanda. Canın sıkılır. Ya da başın derde düşerse bir seslen yeter. Yıkarım bu dünyayı senin için. Bu dünyayı yakarım yıkarım senin için, anladın mı?
Benim dedem çok tatlı biriymiş. Babaannem sizin hiç boşanmanızı istemiyor. Bir de hele Maho var. Çok komik.
Öyledir eminim. Buyurun avukat bey.
Yarın duruşmaya oğlunuzun da gelmesi gerekiyor. Hatırlatayım dedim Sinem Hanım.
Nasıl anlamadım?
Hakim çocuğun tanıklığına ihtiyaç duyabilir. Özellikle eşlerden biri boşanmak istemiyorsa ki Ali Bey'in durumu öyle.
Bu hiç hoşuma gitmedi benim avukat bey. Neyse tamam. Yarın geleceğiz biz.
İyi geceler.
Mehmet Can. Yarın mahkemeye birlikte gideceğiz. Hakim amcanın sana soracakları varmış.
Hangi sorular?
İşte gördüklerini anlatacaksın.
Ben ne görmüşüm?
Ha işte ne gördüysen onu anlatacaksın Can Can.
Babanın gece geç gelmelerini, kavgalarımızı, içkili gelmelerini, diğer kadınlara olan ilgisini. Hani bir de görmüştün ya Yeşim diye bir kadın var ya. Anlatmıştın bana hani sonra birlikte de görmüştük.
Evet gördük.
Tamam Mehmet Can, söz mü?
Maho!
Buyur ağam.
Boğaza çek.
Başsın ağam.
Ay bu akşam kafayı çekecek. Mahsuru var mı?
Yok. Sabah uçağı kaçırmayak da. Oğluyla konuştum. Uzun uzun. Dönüşü yok. Boşanıyorlar. Testi kırılmış bir kere. Buraya kadar boşuna geldik.
Boşuna gelmedi. İnatçı karısın. Bu huyunu hiç sevmeyeyim. Ama bu sefer... Bu sefer iyi ettin Esma. Ben böyle bakarken Memo'ya uzun uzun birden aklıma geldi. Kendi kendime dedim ki farz et ki hiç görememişsen torunu. Göremeden geberip gitmişsen.
Tövbe tövbe.
Torununa sarılamamışsen. Torun kokusunu içine alamadan geberip gitmişsen. Eşekliğine doyma dedim Mehmet Ağa. Kendi kendime. Eşekliğine doyma.
Ağam, bu gece ben de seninle içeceğim.
Hele bir iç. Hayırdır be? Sen bizi mi dinleysen?
Haşa ağam, öyle şey olur. Ben gözüme bir şey kaçmıştı. Onu sildim ağam.